Biz onlar kadar delikanlı olmadığımız müddetçe onlar bizden hesap soracaklar. Halbuki vatanın asıl sahipleri biziz kardeşim. Biz sen ben o biziz asıl sahipleri. Bunlar ihtiyat terakkinin artıkları, bunlar bilmem neyin artıkları teferruata giremiyoruz çünkü önümüzde 5816 sayılı kanun var. Hemen hemen yaptığımız tüm röportajlarda, yaptığımız konuşmaların tamamında üzerine bastığımız bir yer var. 5816 sayılı Mustafa Kemal'i koruma kanunu fikir hürriyetinin önünden kaldırılmadığı müddetçe. Fikir önüne çekilen bu set kaldırılmadığı müddetçe biz kendimizi rahatlıkla ifade edemeyeceğiz. Lakin burada Müslümanlardan da duruş beklenir. Hemen en ufak en ufak mevzuda yalpalama kardeşim. Neden duruş yok? Tamamı menfaat. Menfaat, menfaat. Ama satanı satarlar kardeş. Bir gün ahiret var, terazi var, mizan var. Bir gün var. O gün satanı satarlar. Ona göre hareket et. Seni onların taptıkları ilahlar kurtarmayacak. Sen ben bir şey iman etmiş insanlarız. Elhamdülillah. Allah Teala'ya iman ettik. O imanın icabını yapmak zorundayız. Nedir bu? Hazreti İbrahim'in ateşini söndürmeye giden karıncadan bahsettik az evvel karıncanın taşıdığı sudan ne olur? deme karıncanın safı belliydi sen de safını belli et ne demişti Üstad Necip Fazıl Kısakürek tohum saç bitmezse toprak utansın hedefe varmayan mızrak utansın Hey gidikü heylan koşmana bak sen çatlarsan seni doğuran kısrak utansın. Esselamu Aleyküm